E5'in altında 4 alt geçit var. Üçünü karayolları yaptı. En erkenini 13 ayda yaptı. Biz ondan daha uzun, daha teşekküllü, daha kapsamlı alt geçidi kaç günde yaptık? 84 günde. 86 günde. Şimdi de Adana'nın trafiğinin en yoğun olduğu, en çok tıkandığı ve ulaşıma en fazla faydalı olacak yerlerden bir tanesi olan Şakirpaşa'nın alt geçidinin temelini atıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi Zeydan Başkan elini taşın altına koyaraktan yılların projesi olan bu alt geçitleri yapmaya başladı. Burası bittiği zaman da trafik o kadar rahatlayacak ki.
Zeydan Başkan sözünde her zaman duruyor. Güzel işler yapıyor. Her zaman da arkasındayız.
Çok güzel olacağına da inanıyorum. Ben buradaki trafiği bayağı hafifleteceğine de inanıyorum.
Yani Adana'nın genelini bu alt geçit rahatlatacak.
Buradaki çalışma otogar alt geçidinin altındaki çalışmadan biraz daha zahmetli olduğu için buranın süresi 120 gün. Ama hiç merak etmeyin. İnşallah burayı da 120 günün altında bitireceğiz.
Allah razı olsun başkanımızdan teşekkür ediyoruz. Bu vatandaşa, halka bu hizmet verdiği için.
Zeydan Başkan Adana için gerçekten bir şans. Yaptığı hizmetler için de takdir ediyoruz. İyi ki var, iyi ki bizim başkanımız.
Bizim hizmetlerimiz devam edecek. Biz engel tanımayız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah en kısa sürede bitireceğiz burayı.